Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, bu videoyu sizi bilgilendirmek için arıyorum. Ben size yanlış söylemişim. Arkadaşlar, YouTube'da hesabımda ay siz hani böyle hesap kuramıyorsunuz falan, sadece videolarımı izleyebiliyorsunuz ya. Arkadaşlar, şimdi benim size yönler vereceğim ve bu yönleri yaparak benim kanalıma abone olabilirsiniz. Mesela şimdi ne yapıyoruz? Benim kanalım var ya, bu tablette, telefonda, bilgisayarda ve televizyonda da geçerli. Arkadaşlar, kanalımın yani profilimin altında abone ol tuşu yazıyor kırmızı şeyle, renkle. Oraya basıp YouTube sizi Google'da maile bilmem neye götürüyor. Orada mailinizi yazın, şifrenizi de yazın ve kendinize YouTube hesabı kurun. Ve YouTube hesabı kurunca tekrar profil şey Ahmet Yağız Yakan yazıp profilinizin profilimin altına Evet profilimin altına abone ol tuşuna tekrar basıp abone olundu yazıyor gri renkle. Ve oradan da bana abone olabilirsiniz. Arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Videolarımı da beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bu bir, bir, bir bilgilendirmeydi. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Mutlu kalın.